Rahat oluyor. Mesafe yakın. Bunları burada ikisine yanına yanaştım. İkisi de önde oturuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayını araştırıyoruz. Şu anda Isparta'nın Şarkı Karaağaç ilçesindeyiz ve burada yapılan kazı çalışmalarında şu ana kadar Şükür Türkan'a ait herhangi bir ize rastlanmadı. Fakat Fatma Erdem'in çelişkili ifadelerine göre Şükür Türkan en son buralarda kaybolmuş ve Şükür Türkan'ın burada kaybolması herkesi şoke ederken burada geniş çaplı araştırmalar yapılıyor. Jandarma ekipleri, JASAT ve bütün köylüler burada araştırma yapıyorlar. Şu gördüğünüz yukarıda Şükür Türkan'a ait olabilecek bazı eşyalar bulundu ve herkes şoke olurken Didem Arslan Fatma'ya artık konuş, suçlu senin olduğunu biliyorum dedi. Ama Fatma Erdem hala daha konuşmuyor. Fakat Şükür Türkan'a ait yeni bir iz bulunacak arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.